Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca yaptığı en sonki açıklamalarda Türkiye genelinde bazı illerde ciddi derecede düşüşler olduğu, bunun da sevindirici bir gelişme olduğunu, diğer illere yansımasını beklediğini ifade etti. Bakan Koca yaptığı açıklamada 6 tane ilden bahsederken bu illerde hastane doluluk oranları ve yoğun bakım doluluk oranlarının düşmesinin sevindirici bir gelişme olduğunu açıklarken 6 tane ilden bahsetti. Uşak, Çankırı, Nevşehir, Malatya, Bayburt ve Denizli illerimizde son 3-4 günlük periyotta vaka sayılarında ciddi derecede düşüşler olduğu ifade edilirken hastane doluluk oranları ve yoğun bakım doluluk oranlarına yansıdığı da ifade edilmiş durumda. Uşak, Çankırı, Nevşehir illerinde %20'nin üzerinde düşüşler olduğu dikkat çekerken Malatya, Bayburt ve Denizli illerimizde de %15'e varan vaka sayılarında düşüşler olduğu ifade edilmiş durumda. Özellikle Denizli'nin bir artan korona virüs vaka tablosu olduğunu işaret eden Bakan Koca, artık Denizli'de o şiddetli vaka artışlarından eser yok. Alınan tedbirler sayesinde vakalarda ciddi düşüşler meydana geldi. Uşak, Çankırı illerimiz için de aynı şekilde, özellikle Uşak için ise vaka sayılarının ciddi derecede düşmeye devam ettiği ve mavi risksiz konumda bulunan Uşak'ın da son zamanlarda daha da iyiye gittiğini ifade etti. Çankırı'da da düşüşlerin hastane ve hastane doluluk oranlarına yansımaya başladığını ifade etti. Yoğun bakım doluluk oranlarına da yansımaya başladığını ifade etti. Nevşehir, Malatya, Bayburt illerimizde de güzel gelişmeler olduğunu ifade eden Bakan Koca, buralarda özellikle bazı köylerde alınan yasak ve tedbirlerin etkili sonuç verdiğini, koronavirüsle mücadele kapsamında vaka sayılarının azalmasına, temaslı mutasyonlu virüsün yayılmasına neden olduğu ve iyi gelişme olduğunu ifade etmiş durumda yapılan açıklamalarda. Ayrıca bu 6 tane ilimizde yaşanan güzel gelişmelerin, bazı illerimizde de yaşanan güzel gelişmelerin Karadeniz ve Marmara bölgesinde artış gösteren illere örnek olmasını ifade ederken inşallah artış gösteren illerimizde de en yakın zamanda düşüşler olur diye ummaktayız. Açıklamaları geldi. İnşallah en yakın zamanda artış gösteren illerimizde de vaka sayılarında, hasta sayılarında düşüşler olur diye ummaktayız koronavirüsten mücadele kapsamında. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.